Mutluluk son zamanlarda en çok peşinde koştuğumuz şeylerden bir tanesi. Çoğu yaptığımız şeyi hep mutlu olmak için, daha fazla mutlu olmak için ve hep mutlu olmak için yapıyoruz. Çok para harcıyoruz, yeni kıyafetler alıyoruz, yeni saatler, yeni arabalar, yeni evler. Bir sürü şey alıyoruz ve tek amacımız daha çok mutlu olmak. Peki bu ne kadar işe yarıyor? Bugün size bu konudan bahsetmek istiyorum. Değişim çoğu zaman dışarıdan içeriye doğru olur. Evet, düşünmek işe yarar ama çoğu zaman yavaş kalır. O yüzden düşünmeyi yaptıysak bugüne kadar bundan sonraki amacımız, hedefimiz harekete geçmek. 10 yıldır psikolog olarak çalışıyorum ve şuna dikkat ettim. Hayattan daha fazla keyif alan insanlar, daha mutlu olan insanlar, hayatı daha çok yaşayan insanlar, daha çok şey bilen insanlar, daha huzurlular ve daha mutlular. O yüzden ben de bu konuya bağlı olarak bir proje geliştirmek istedim ve size bunu sunmak istiyorum. Bu projenin adı Oku, Gez, Tanış. Evet, okuyacağız, gezeceğiz ve yeni insanlarla tanışacağız. Buna geçmeden önce bir şeyden bahsetmek istiyorum. Yeni telefon alıyorsun, yeni kıyafet alıyorsun ve kendini mutlu hissediyorsun. Belki yeni ev aldığında, yeni araba aldığında da mutlu hissediyorsun. Peki ne kadar sürüyor bunun mutluluğu? Bir hafta, 10 gün, bir ay, bir yıl. Bence bir ayı bile geçmiyordur. Çünkü satın aldığımız şeyler sadece geçici bir süre bize iyi hissettirebilir. O yüzden kalıcı olarak ruh halimizi değiştirmek istiyorsak zihnimize yeni veriler gelmesi lazım. Ve yeni veri gelmesini sağlayan en önemli 3 başlık okumak, gezmek ve tanışmak. Yapmamız gereken ilk şey bir ay boyunca 3 kitap okumak. Yaklaşık 10 güne bir kitap düşüyor. Çok şey istemediğimi düşünüyorum sizden. Bir ay boyunca okuyacağınız 3 kitabın konusunun pek bir önemi yok. İnceliğinin, kalınlığının pek bir önemi yok. Yapmanız gereken şey 3 kitap okuyup o kahramanlar gibi düşünebilmek. Oturup o kitaba odaklanabilmek, o hikayeye dahil olabilmek. Bir ay boyunca 3 kitap okuyoruz. Yapmamız gereken ikinci şey gezmek. Daha önce görmediğimiz, gitmediğimiz bir yere gitmek. Bunun için dünyayı gezmenize gerek yok. Bunun için farklı şehirlere dahi gitmenize gerek yok. İmkanınız varsa gidin, o ayrı. Ama bulunduğunuz şehirde dahi eminim gitmediğiniz, görmekten uzak kaldığınız yerler mevcuttur. Mesela ben uzun süre İstanbul'da kaldım. Orada denizi görmeyen insanlar olduğunu keşfettim. Hepimiz İstanbul'u, denizini, özelliklerini biliyoruz. Ya da Kapalı Çarşı'yı ya da Mısır Çarşısı'nı, Eminönü'nün o arka sokaklarını görmeyen insanlar. Bulunduğunuz şehirde bir ay boyunca 3 farklı yere gitmenizi istiyorum. Ve orayı bir gözlemleyin. O sokağın, o ortamın bir ruhunu koklayın, nefesini alın. O yüzden farklı bir yer görmek çok önemli. Yapmamız gereken son şey bir ay boyunca 5 yeni insanla tanışmak. Bu 5 yeni insan okulunuzda daha önce konuşmadığınız birisi olabilir. Gittiğiniz bakkal olabilir ya da gittiğiniz marketteki kasiyer olabilir. Ya da oturduğunuz muhitte parklarda oturan yaşlı bir amca, yaşlı bir teyze olabilir. Ya da bir otobüse biniyorsunuz, orada şoföre yakın bir yerde oturdunuz, o şoför olabilir.
Ve bu konuşma formalite icabı değil, hemen oldu bittiye getirilmeden nasılsın demek, ne yapıyorsun, nasıl geçiyor hayat, sizden farklı bir insanın dünyası nasıl bir dünya ve onunla bir iletişim kurmanın nasıl bir şey olduğunu keşfetmemiz amaç burada. O yüzden bir ay boyunca 5 yeni insanla tanışıyoruz. Ve şöyle bir şey söyleyebilirim. Yeni insanlarla tanışmak, sohbet etmek, muhabbet kurabilmek insana iyi hissettiren en önemli şeylerden bir tanesi. O yüzden bir ay boyunca 5 yeni insanla tanışıyoruz. Bir ay boyunca ben de sizin gibi 3 kitap okuyacağım, 3 yeni yere gideceğim daha önce görmediğim ve 5 daha önce tanışmadığım yeni insanla tanışacağım. Ve neler hissettiğinizi bu videonun altında yorumlarda bahsetmenizi istiyorum. Neler yaşadınız, nasıl hissettirdi? Ve ben şundan çok eminim ki yeni veriler, yeni bilgiler, yeni insanlar, yeni mekanlar bizim kendimizi daha iyi hissetmemizi sağlayacak. Hayata değmemizi, temas etmemizi sağlayacak. O yüzden eğer bu bir ay sonucunda kendinizi daha iyi hissederseniz ki bence kesinlikle öyle olacak, bunu hayatınıza bir kural olarak da yerleştirmeniz mümkün. Dinlediğiniz için ve eğer katılırsanız katıldığınız için bu projeye çok teşekkür ediyorum. Eğer bu videoyu <clears throat> beğendiyseniz Psikoloji TV YouTube kanalına abone olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca video hakkındaki görüşlerinizi, yorumlarınızı ve önerilerinizi video altında yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere.